Herkese cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim. Bugün sizlere yepyeni bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz ne olacak derseniz, Instagram'da karşı kişinin hesabını telif yöntemini nasıl devre bırakırsınız kalıcı olarak bunu anlatacağım. Konu anlatımımıza geçmeden önce, video anlatımını izlemeden önce kanala abone olup bir like atarsanız memnun olurum. Kanala abone olup like atmanız daha çok videoların öne çıkmasını sağlayacaktır. Buna destek olmanız için yaparsanız sevinirim. Her neyse. Şimdi telif hakkı yöntemiyle bir karşı kişinin hesabını nasıl telif atarız derseniz, ilk önce bir kurban belirlememiz lazım bunun için. İşletme hesabı da seçebiliriz. Mesela butik, bu yabancı hesap seçelim, sonra videoyu falan izlenmezler. Bir şey olmaz. Butik. Mesela şöyle bir hesap. Alman hesabı. Aa pardon, <laughs> Türkiye yani. Türkiye hesabıymış şu an. Yok, bu da Türk. Tamam. Abi bir saniye, bir dakika. Butik Germany diyeyim mesela, Germany. Ay ananım. Şimdi bir dakika, ben kurban belirleyeyim geleyim. Anasını amına koyduğumun telefonu ya. Ama bir saniye geliyorum hemen. Butik ya. Al. Tamam arkadaşlar, buldum böyle bir hesap. Bu hesabı nasıl kapatırız derseniz, ilk önce bu hedef hesabın gönderileni hedef alacağız. Yaklaşık 5-4 tane bile video kalksa bizim aleyhimize. Şimdi buradan bakıyoruz herhangi bir markanın başka bir kişinin markasını kullanmış mı diye. Yoksa bu ürünler kendi markasından mı? Buradan kontrol ediyoruz.
Evet, mesela buradan Nike'ın ürünlerini listelemiş. Biz bu hesabı Nike kendimizi yani şikayet eden firma Nike olarak göstererek bu hesabı şikayet edebiliriz ve kapatabiliriz. Hemencik nasıl yaparız diye adıma geçelim. İlk öncelikle telif hakkı şikayet formumuzu giriyoruz başlangıç olarak. Instagram. Amına koyayım, dur şimdi. Instagram. Instagram. Suya kodumun telefonu ama Instagram telif hakkı şikayet formu. Tamam. Instagram telif hakkı şikayetlerinin bildirilmesi. Şimdi tescil belgesi de vurma var da oradaki şeyleri fazla detaylı anlatmayacağım. Video bayağı uzar çünkü. Yani bu da sizin aleyhinize yarayacaktır yani işinize. Tamam işte. Buraya hak sahibim diyorum. İletişim bilgileriniz diyor işte. Buradan nüfus cüzdanında yazan ad soyada herhangi bir ad soyad girebilirsiniz ama kuruluş adınızı yazmayın yoksa red yersiniz. Buraya işte Mehmet yazın. Ama atıyorum. Açık adres fazla önemli diye sallayabilirsiniz. Hak sahibinin adı, buraya Meta yazıyorum. Pardon, Meta değil. Yanlış yazdım. Nike. Hangi bölgede hak iddiasında bulunuyorsunuz? Türkiye seçiyorum. Bunlar Türkiye niye bu kadar altı atıyor bilmiyorum ki. Tamam işte Türkiye. Telif hakkı saklı eseri bunlardan hangisini belirler diyor. Video diyorum. Telif hakkı eserinin bağlantılarını tamamlayın diyor. Buraya Nike'ın hesabını yazıyorum. Hemencik buradan bakın kapatacağımız hesap burası Arap bir tane kişiye ait. Hatta takip edelim de şey yapalım.
Dediğim gibi Nike'ın hesabına giriyoruz buradan hemen. Tamam, bu işte buradan herhangi bir benzeyen bir gönderi seçiyorum Nike'ın. Ya da ama ben şimdi rastgele seçeceğim ama siz o gönderideki ayakkabıyla uyumlu olmasına dikkat edin. Nike ürününe ait bir ürün. Tamam, her neyse işte ben bunu seçtim mesela. Telif hakkı ürün olarak bunu yedireceğim Instagram'a. Telif hakkı eserin bağlantısını tamam işte bunu yaptım. Fotoğraf ve gün video gönderi bildirmek istediğim şikayet edeceğim kişi de gönderisini buradan alıyorum ve bam yapıyorum işte bak yaklaşık 3 tane kalktığında zaten bu hesap tarihe gömülecek. Sonra geldim böyle işte formu dolduruyorum bu şekilde gençler, dostlarım. Hak sahibiyim diyorum işte buradan Mehmet yazıyorum falan işte. Buradan dolduruyorum eksiksiz bir şekilde. Ve son olarak da gönderiyorum. Bam. Bu formu gönderdikten sonra sonraki adımımız ne oluyor derseniz fazla fazla bir şey kalmıyor. Hedef hesabı geliyoruz. Bir adet nefret şikayetinde bulunuyoruz ve hedef hesap yaklaşık yani 24 saat içerisinde kapanıyor. Yani fazla da bir olay kalmıyor açıkçası böyle. 20 bozukları, 3 zorbalık. Tamam, 2 tane de intihar çakıyorum. Ve bu hesap tarihe gömülmüş oluyor.
Tamam, bugünlük video bu kadardı. Bu kadar olsun arkadaşlar bugünkü konumuz. Eğer yani siz yapamazsınız, yani bu tür sosyal medya işlemleriniz için bana ulaşabilirsiniz. Her türlü sosyal medya platformunda size rahatsız eden Instagram hesabını devre bırakıyorum yani. Sadece Instagram değil, Twitter, YouTube, Facebook falan. Tüm işlem ücretlidir. Ücretsiz işlem talebini bulmak için kesinlikle yazmayın ve bu videoyu izlemeden ve alttaki hizmet açıklarımı okumadan da bana yorumlarda zırpırt yani ücretsiz açabiliriz falan diye şeyler de yazmayın yani. Bu kadar ya da ve şahsi numaramı sadece soru sormak için yazmazsanız sevinirim. Sorular için hattım değil çünkü. Sadece işlemler için. Onun dışında zaten yanıt bile vermiyorum. Alamazsınız benden yanıt. Dediğim gibi. Her neyse, bugünkü konumuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.